Anne.
Hı.
Telefon.
Kim Allah.
E teyzem. Kim arayacak seni? Kim arıyor başka?
Açtın mı?
Açmadım, açmadım, koy oraya.
Dur, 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 dur.
Sanki seni kim arıyor da başka.
Yine ne arıyor? Ne yumurtlayacak kim bilir. İyi mi? Görünüyor musun?
İyi anne, iyi iyi. He he.
Sus, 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 sen anlama.
He. He he.
Buraya mı basıyor?
Aç işte, daha öğrenemedin mi hala? Ey he anne.
Kırmızıya mı? Alo.
Alo Ecim, ne yapıyorsun ga?
Aycığım, yumurta haşladım da yiyem. Taze soğan doğradım içine haskine.
Anam, senin şeyler yumurtluyorlar mı ga tavukları?
Yumurtlam ya, hava soğuk, kesti yumurtadan.
Aynen Cumhur, benimkiler de kesti.
Mısır kaynatıyorum, mısır haskine, böyle altın gibi mısırım var ya. Görsen pul pul biber atıyorum.
Mısır kaynat kaynat yürü. Senin beli bir şey mi oldu ga?
Bana
Yerinde duramıyor. Beli mi ağrıyor? Basık yapıyor herhalde.
Mısırın içine pul biber atıyorum kaynatırken, veriyem haskine sabah akşam. Aziril yiyesiceler, tilki kovalayasıca, tilki tutsun da götürsün bunları.
Ha, Ecim, Kaydı sokuk olmuş sokuk.
Ecim.
Onu dik dik, ayıptı maskara gibi ga, öyle gezme.
Anam sökük olur mu? Bunun şeyi horsu böyle, bunun modeli böyle. Gelinim almış bana bunu.
Yok yok.
He, he.
Küçük bir tane sokuk var bak, sağda ipin tam altında ga, ipi gösteriyor, ipin tam altında küçük bir sokuk var.
<laughs> Dikerim dikerim, yok sökük değil o. <laughs> Anam Ecim, mısırım var ya hiç bozulmamış. Böyle rengi altın altın.
Mısır bozulur mu?
Altın parıl parıl parlıyor, sapsarı.
Mısır bozulmaz bozulmaz.
Kehlik gibi. Kehli bar gibi görsen mısırım ne has. Ha diyem bunlar
Aycım ga, o buzdolabın şu yazısının yanında bir leke mi bir şey var ga, gözüm onu alıyor ga, onu sen onu sil ga.
Doğrudur, çocuklar silmiyor ki, çocuklara diyem ha böyle bağrıma vuruyorum evi diyem temizlen diyem. Ama buzdolabını silin diyem, silin.
Öyle maskara gibi ga, biri geliyor da görüyor onu öyle ne öyle küçük bir leke var orada ya.
Görür tabii Ece. Ben bahçelerden geri gelemiyorum. Diyem ki Allah'ınızı severseniz diyem şu evi diyem. Şu evi diyem bir süpürün silin diyem. Silin, siz nasıl gençsiniz diyem.
Ha, Ekim benim yeni aldığım gözlükler çok iyi. İnan var ya böyle uçan sineğin tozunu görüyorum ga. İnanır mısın sen?
Görüyorsun değil mi? He. Emme başka bir şey görmedin here.
Ne Ecim ga, görüyorum ya işte sokuyu gördüm ya kayda ya bak küçük ipi altını sokuk var onu sen görmemişsin. Bak benim gözüm nasıl uçanı kaçanı göreme.
Ecim görmeyen baksana. Zincirime.
O ne ga?
Zincir ya altın.
Para verip de aldıyım onu ga öyle.
He. Niye almayacağımşım?
Aynen ga.
Aynen Ecim ga maskara gibi.
Çok az.
Bu incecik bir şey o. Ben onu köpeğime takmıyorum kapıdaki ga.
Ne incesi kız? Ne incesi? Şey gemi halatı gibi aynı.
Anam Ecim ben onu para verip de kuyumcuya almam.
Ne? Hadi hadi sen.
Şartosunu almam.
İyi Ecim, bir şey diyeyim mi?
İnsan utanır ga onu gidip de almaya ga.
Var mı bir diyeceğim?
Kuyumcudan.
Var mı bir diyeceğim? Benim işim var da az.
Diyeceğim yok Ecim, seni diyecekleri zaten sıra gelmiyor bize demeye. Her arayışını bir partal atıyorsun her aradığımızda.
Sen ne yapayım Ecim?
Anlamıyorum sanma, anlamıyorum sanma.
Denk geliyor. Kızım sağ dedim ben bunu takmayayım ben dedim. Aha içeride.
Akşama kadar para yok diye ağlıyorsun ama maşallah halkaları şeyleri takıyorsun.
Ne? Demedim mi öyle?
Kız taktırıyor diyem kızım göstermeyelim diyem. Boş ver diyem.
Aa.
Milletin diyem ağzı gözü kalır diyem.
Hiç utanmıyor da
Hayır, ben öyle bir şey demedim.
Ana diye tak diye tak.
bu yaşta onu boynuna takmaya da hiç utanmıyorsun da hiç utanmıyorsun da.
Hayır, ben öyle bir şey demedim.
He.
Artık onları takacak boyun yok bizde. Takma takma. Yaşımız geçti, onlar gençlere yaraşır.
He işte. Sorma sorma. Çocuklar heves ediyor. Ana diyorlar sana çok yakışıyor diyorlar. <laughs> Tak diyor.
Hayır, öyle bir şey demedim.
He, hep uşaklar hevesi diye zaten. Bilmez miyim ben size?
He.
Hep uşaklar hevesi diyor. Maskara gibi utanmıyorsun da bu yaşta onları takmaya. Artık bizim yaşımızı onlar mı şey yapar? Tespih çekiyoruz biz.
Ecim sen allı pullu şeyleri giyerken utanmayan da ben altın takarken mi utanacağım? Sen niye bana böyle konuşuyorsun her? Allah sana da versin.
Ha, hep hava atıyor. Hep hava atıyor. İşin gücün hava.
Allah sana da versin.
Ha, veriye alıyor mu biz? Ne gerek var almaya için gaz?
Veriye de sen gösteriyen mi Ecim? Hiçbir şey göstermeyen.
Maskara gibi.
Kim bilir sen nelerin vardır.
Ha.
Ey gidi. İyi Ecim hadi ben kafam bozma.
Ha, bizimkilere göstermeye sıra gelmiyor senden maşallah sen ortalığı seriyorsun.
Ha,
Zaten aramaya korkuyorum seni.
benim neyim var neyim yok hepsi ortada. Aha bunlarım var işte. İki decik küpemle bir tane zincirim var. Daha neyim var?
Daha dur bakalım başladı daha neler gösteriyorsun. Aman hadi kapat öf sinirim bozuldu zaten Allah ya Rabbi.
Ha. Hadi kapat.
Bırak gidiyorum ben bostana gideyim bari bostan gazı gazay.
Kapat kapat kapat. Ha, ha. Hadi hadi sus.
Senden iyiydi nursuz besüz.
Hadi kapat. Aman. Fesat.
Niye öyle diyorsun?
Fesat.
Ben öyle bir şey demedim.
Sus kız sen niye bozuyorsun beni? Niye bozuyorsun kızı?
Ben öyle bir şey demedim.
He anama biz taktırıyor desene. Allah ya bir kere beni tamamlan ya. Çatlıyor çatlıyor. Onun sandığı dolu dolu. Daha gelinlik altınlıkları duruyor onun. Gelinken takıldıkları artık de kühnek bağlamış.
Ana.
Bir kere gösterdiydi bana yıllar önce. Sandığı dolu.
Ne şimdi altın yarışı
Takılan altınlar duruyor daha hala. Ha.
Altın yarışı yapın o zaman ha.
Borcu olunca da bana geliyor, borç almıyor. Onları harcamıyor. Öyle şeytan onu öyle çatlatacak. Hah, daha ben ona neler göstereceğim. Hadi kızım git işen bak. Hadi. Biz yumurtayı da boğazıma durdular.